Başlatmasaydım ya.
Başladı.
Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni ekip üyemiz, yani kameramanımız Emir'i tanıtacağız. Şu anda kameraman. Onu kameraman yaptım.
Ters ters gidiyorum ya.
Dur dur dur. Top orada kalsın. Dur. Şimdi golümü izleyin. Boş kale bırak. Boş kale. Boş kale. Atamaz.
Ben atabilirim ki.
Ya ben de atıyordum.
Bak.
Şuradan deneyeceğim. Çekil çekil çekil. Atamaz. Şunu şöyle yapsın. Yapamam. Yapamadım. Yok çok imkansız.
Ben deneyeyim.
İmkansız.
Ben derim at. At bakayım benim gol atacak mı?
Çekil. Geç kaleye. Şimdi bugün ben zaten video sonunda Küçük Utku kameraya geçecek. Emir'i de göstereceğim size sürpriz karakter.
Yani Brawl Stars karakterimi
Evet, sürpriz karakter.
an efsanevi olsun ne efsanevi.
Yok.
Ya da kromatik olsun.
Sence ben neyim? Kromatiğim. Sen? Sen süper endersin.
Hemen efsaneviyim. Var ya. Ben ne? Frank var, B var, Tara'nın kostümü var. Özel yıldız.
Benim eski hesabı görseydin. Frank vardı, şey vardı, bir sürü şey vardı. Kamera açma aman aman.
Var ya, son güncellenme geldiğinde hiç karakter çıkmadı. Ne oldu?
Atamadım, direkten döndü. Bir daha kodum oraya gitti. Sen niye bizi hiç çekmiyorsun?
Çıkıyorum.
Kameralığı elinden devralıyorum. Şaka yaptım. Dikle.
3, 2, 1, dikledim.
Nerede?
3 dikleme, 2 dikleme yaptım. Üçüncüyü yapacağım sandım. Oraya kamera arkasına ekle, tamam mı? Köşe vuruşlarına çok iyiyim ben. Ama bir o kadar da değil. Mesela buralara ben de bu yüzden buradan çekmeye alıştım. Ya.
Git oradan.
Buradan çekeyim ben. Boş kale bırak, boş kale bırak. Kaleyi boş bırak. Bıraktım. Bak boş kale bırak. Bıraktım değil mi abi? Buradan oraya atmak çok zor. Yok atamam. Oraya tam noktama geldi ama atamam ya. Şimdi kaleci. Oha!
Ama güzel attı he.
Dikkat dikkat. Bak yine yapamam. Yaptı lan.
Oyna.
Oha! Crossbar oluyordu ben. İşte.
Ben de oturayım bari.
Otur otur sen. Biz burada video için uğraşıyoruz. Kameramanın yaptığına şeye bak ya.
Çay kahve ister misin?
Aynen.
Kahve.
Bir de yatak. Bir de sessizlik. Tamam olur o zaman. <laughs>
Bebekleri başına toplayayım mı?
No.
Böyle yapacağını bilmiyorum.
Hadi oradan çek.
Dur çekin.
Orada değildi, geç. Hadi.
Bana ne? Al çektim. <laughs> Lan bana çek dedim, ben de çektim.
Ben
Gol at demedin ki bana.
dedim.
Oha! Oha! Oha!
Benim sayemde iki tane cross var.
İki cross var say bunu. Oh, tam çıkmaya geldi ha.
Bana gelmesin he.
Atayım mı sana?
Sivrisinek sen de git ya.
Nereye geldi?
Sen de git ya. Git sivri.
Sen de yat arkadaş. Sen de yat yat. Hiç sorun yok.
Ve 5 dakika oldu.
5 dakika olsun, 6 dakika olsun hatta.
Tam birazdan 6 dakika olacak. Hatta 1 saat olsun.
Ne bir saati lan? Şundaki sıkıntıyı çekin. Bakın şimdi nasıl gol yiyor.
Ve
Nasıl gol yedik?
Ya.
Süper Ender çıktı.
Sen o topu getir. Sabri'nin attığı topu getirirsen. Bak şimdi Sabri'nin attığı topu getirdi küçük Utku.
<laughs> Le bomboş kale. Bir de dibinden.
Ya penaltı. Videoyu başlatmamıştım. Ne güzel tıkır tıkır atıyordum. Kaç dakika oldu?
Bir 6-7 dakika olacak.
6 dakika oldu mu?
Evet.
6 dakika 20, 6 dakika 20 saniye olsun. Kapanışı yapalım.
6 saniye 59 saniye oldu.
Ne?
6 dakika 7 dakika.
7 dakika olmuş. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonuna gelelim. Şimdi size gizli karakteri göstereceğim. Gelme. Diğer ki gizli karakterimiz ise 100 abonede 12 aboneyim. 20 abone olsun. Neyse şimdi çıkar kafanı. Çıkar kafandaki şapkanı. Ve yeni ekibimiz Emir. Dındırın. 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 Kameradan kaçan genç. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun burada bir sonuna daha gelelim. Şimdi biz de parka gidip bebeklerin başında bekleyeceğiz. Neden? Bizi çağırmışlardı videodan önce. Neyse küçük Utku kapanışı. <laughs> Kapat lan videoyu, hemen kaçtı gitti valla. Lan kapat videoyu. Bak ya, ikisi de gitti. Neyse.